Herkese merhaba. Ben Profesör Doktor Mehmet Cengiz. RasyoLife Akademi bünyesinde vermekte olduğumuz sosyal medya eğitimlerine devam ediyoruz. Bugün sizlerle meme enfeksiyonlarının üreme üzerine etkisinden bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi sağımhaneler meme enfeksiyonlarının ortaya çıkabilmesi için önemli kaynaklardır. Özellikle sağıma hazırlıkta, sağım sırasında ve sağım sonrasında belli hijyen kurallarına uyulmadığı takdirde memede enfeksiyon oluşur ve bu memede oluşan enfeksiyonlar sağlıklı memelere, sağlıklı ineklere veya sağlıklı sürülere bulaşabilir. Bu nedenle işletmelerde meme sağlığı için zaten sağımda azami hassasiyeti gösteriyoruz. Fakat biz ne kadar hassasiyet gösterirsek gösterelim, sağımhanedeki memeler enfeksiyonlara her zaman yatkındır. Çünkü memenin içerisinde süt olması mikroplar için bir üreme alanı oluşturuyor. Yani bir besi yeri oluşturuyor. Burada besleniyor, burada mikroplar çoğalıyor. Peki bu mikroplar sadece memeyi mi hasta ediyor? Hayır, memeyi hasta etmiyor sadece. İneklerin genel durumunu bozuyor ve genel durumunu bozan şartlarda ineklerin yumurtalıkları da olumsuz etkilenebiliyor. <clears throat> Yapılan çalışmalar özellikle doğum sonrasındaki ilk birkaç günde kızarıklıkla seyreden, memenin genel durumunu bozduğu gibi ineğin de genel durumunu bozan meme enfeksiyonlarında yumurtalık sağlığının da bozulabileceğini göstermiştir. Özellikle erken gebelikler için gebeliklerin sonlanmasına kadar gidebilecek yüksek ateşte seyreden enfeksiyonlar da görülüyor. O nedenle bütün işletmelerde özellikle sağımhane sanki bir ameliyata hazırlık yapar hassasiyetinde çalıştırılmalıdır. Personel eğitimi de bu noktada çok önemlidir. Çünkü bazı işletmelerde inatçı meme enfeksiyonları özellikle bu enfeksiyona sebep olan bakterilerin genel karakteri nedeniyle inatçı seyredebiliyor ve bu inatçı seyretme sürecinde salgılamış oldukları maddeler ineklerde yüksek ateşe ve sebep olduğu yüksek ateşte yine daha önceki videolarda anlattığım yumurtlama problemlerine sebep oluyor. Özellikle meme enfeksiyonlarını sık yaşayan işletmelerde hem fertilite problemlerinin yani infertilite sorunu yaşaması hem de bu işletmelerde embriyonik ölüm oranının fazla olması durumunda mutlaka sağımhane hijyenine ve meme sağlığına dikkat edilmelidir. Aksi halde fark edilmeden özellikle tohumlama sonrasındaki erken dönemde erken embriyonik kayıplar karşımıza çıkabilir. Maalesef erken embriyonik kayıplar kızgınlık süresinde, kızgınlık aralığında herhangi bir değişime sebep olmadığı için saptaması kolay değildir. O nedenle biz işletmelerde meme hastalıklarının takibine özen göstermeliyiz. İşletmelerde meme hastalıkları aynı zamanda refahın ve ahır içi yönetiminde bir göstergesidir. Çünkü Özellikle ahır içinde yataklık hijyeninin bozulması, meme hijyeninin de meme temizliğinin de bozulması anlamına geliyor. Ve meme hijyeni, meme temizliğinin bozulması sonunda da yine meme enfeksiyonlarında ciddi bir artış görebiliyoruz. Yine sağımhane içerisinde dikkat edilmesi gereken kurallardan bir tanesi de sağım başlıklarının iç lastiklerinin düzenli aralıklarla değişmesi gerekiyor. Aksi halde sürüde aniden meme hastalıklarında artış kendini gösterir. Ve bu tip işletmelerde yine döl veriminin düştüğü, fertilite oranlarının düştüğü, fertilite parametrelerinin değiştiği, yani olumsuz yönde değiştiği ve işletme maliyetlerinin arttırdığı ortaya çıkıyor. O nedenle bir sürüde meme sağlığıyla üreme sağlığını birbirinden ayırmak mümkün değildir. Değerli izleyiciler, zor şartlarda üretim yapıyorsunuz ve maliyetli bir üretim yapıyorsunuz. Bu kadar maliyetli bir üretim yaparken özellikle meme sağlığını ve üreme sağlığını asla birbirinden bağımsız düşünmemeniz gerekiyor. Birinde yaşadığınız problem diğerini doğrudan etkilemektedir ve işletmelerin verimliliği üzerine olumsuz etki yapmaktadır. Bu nedenle işletmelerde üreme sağlığını takip ettiğimiz kadar meme sağlığını da yakından takip etmeliyiz. Özellikle sağımhanede çalışan personelimizi de belli aralıklarla eğitip belli aralıklarla da kontrol etmeliyiz. Bizleri izlediğiniz için, videolarımıza yorumlar yaptığınız için, bizleri doğru yönlendirdiğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Hepinize esenlikler dileriz.